Merhaba sevgili gençler. dokuzuncu sınıf matematik birinci dönem birinci yazılı hazırlık sorularına başlıyoruz arkadaşlar. Bu hazırlık sorularımız beş tane mantık, beş tane de kümeler sorularından oluşmaktadır. Birinci sorudan başlayalım. Aşağıdaki cümlelerden önerme olanlarına tik işareti koyunuz. Doğruluk değerlerini yazınız diyor arkadaşlar. Başlayalım. Ordu Giresun Havaalanı denize dolgu yapılarak inşa edilmiştir. Önermedir arkadaşlar ve doğru bir önermedir diyoruz. En büyük negatif tam sayı eksi ikidir diyor. Yan, yanlış bir önermedir arkadaşlar. Eksi birdir. Trafik kurallarına uyunuz. Önerme değildir arkadaşlar. üç katının dört eksi on yedi olan doğal sayı eksi yedidir diyor. Bu da bir önermedir ama yanlış bir önermedir. Nereden anladık? Doğal sayı eksi yedi diyor arkadaşlar. Doğal sayı eksi yedi olamaz. Hangi spor dalı ile ilgileniyorsunuz diyor. Bu soru cümlesi arkadaşlar önerme olamaz. Negatif tam sayıların tek kuvvetleri negatiftir diyor. Bu da bir önermedir ve doğru bir önermedir diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde yapacağız birinci soruyu. İkinci soruya geliyoruz. X bir R sayı olmak üzere P, Q ve R önermeleri veriliyor diyor. Önermesinin yanlış olduğuna göre diyor, X'in alabileceği değerler toplamı kaçtır? Şimdi bu önermenin yanlış olması için veya'nın yanlış olması için her iki tarafında yanlış olması lazım. P ise Q da sıfır olmak zorunda arkadaşlar. R de şuraya yazayım. R de ne olmak zorunda? sıfır olmak zorundadır. Hemen R'yi yapalım. Üst tarafa sonra yapalım. P ise şey R sıfırsa e, yani yanlışsa, şu önerme yanlışsa arkadaşlar, yani X o zaman tam tersini alacağız arkadaşlar. X'i e, eksi ikiden büyük veya eşit alacağız arkadaşlar. X eksi ikiden büyük veya eşitmiş. Yukarıya geçiyorum. P ise Q e, yanlış bir önerme olması için arkadaşlar bir ise sıfır olmalı. Yani P bir zaten X eleman tam sayı olacakmış yani. Q de sıfır olmalı. Yani Q'nun hata, yani yanlış bulmamız gerekiyor arkadaşlar. O zaman mutlak değer X ne olacak? Tam tersini alacağız arkadaşlar. Küçüktür beş alacağız arkadaşlar. Şimdi elimizde ne var? Elimizde şu var arkadaşlar. Elimizde tam sayı olması gereken bir X var. E, mutlak değer X beş, beşten küçük olması için arkadaşlar eksi beş ile X'in beş arasında olması gerekiyor. Ayrıca ne var? X eksi ikiden büyük olması gerekiyor. Bunların hepsini toparladığımız anda arkadaşlar eksi iki ile X beş arasında bir sayıdır diyoruz arkadaşlar. X'in alabileceği değerler toplamı diyor. Yani eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört. Şu kısım zaten sıfırlanır. üç ile dördü topladığımız anda ne olur? Değerler toplamı yedidir diyoruz arkadaşlar. Geçiyoruz.
Böyle bir e, e, denklik verilmiş. Doğruluk değerlerinin tablosunu yaparak e, gösterin diyor arkadaşlar. Ne yapacağız o zaman? P'yi, Q'yu yazacağız. P ve Q'yu yazacağız. P veya P ve Q'yu yazarsak e, ispatlamış oluruz arkadaşlar. bir, bir, sıfır, sıfır, bir, sıfır, bir, sıfır değil mi? Sonra P ve Q nedir? Her ikisi doğru iken doğru. Diğer hallerde yanlış. Şuralar hep yanlış arkadaşlar. Veya da arkadaşlar şu ikisine bakacağız. bir veya bir birdir. bir veya sıfır birdir. sıfır veya sıfır sıfırdır. sıfır veya sıfır sıfırdır. Gördüğünüz üzere bu ikisi ne oldu arkadaşlar? Birbirine denk çıktı. bir, bir, sıfır, sıfır çıktı. O zaman bu önerme, bu denklik doğrudur diyoruz arkadaşlar. Geçiyoruz. bir olduğuna göre P, Q ve R önermelerinin doğruluk değerlerini bulun diyor. Bulalım arkadaşlar. Her ikisi de ne olmak zorunda arkadaşlar bunların? bir olmak zorunda. Çünkü sonuç V'de sonucun bir çıkması için her ikisi de bir olacak. İlk kısmın bir olması için içerinin ne olması lazım? Şu değilden dolayı içerinin sıfır olması gerekiyor. Buranın bir olması için R'nin olması gerekiyor arkadaşlar. sıfır olması gerekiyor. sıfırın değili birdir ancak, değil mi? Devam ediyoruz. Buranın da sıfır çıkması için P üssü veya Q'nun Q sıfır çıkması için P üssünün sıfır, Q'nun sıfır olması gerekiyor. Buradan P ne çıkar arkadaşlar? bir çıkar. Bu şekilde üçün de cevabını bulmuş olduk arkadaşlar. Geçiyoruz. Beşinci sorumuz, bir hayvan tavuksa iki ayaklıdır. Koşullu önermesinin karşıtı, tersi ve karşı tersini yazın diyor. Yazalım. Karşıtı, tersi, karşıt, tersi değil mi? Hepsini yazacağız arkadaşlar. Şimdi karşıtı ne yapacağız? Yer değiştireceğiz arkadaşlar. Bir hayvan diyeceğiz. Bir hayvan iki ayaklı ise ise tavuktur. Tavuktur. Böyle bir cümle kurabiliriz karşıta. Devam ediyoruz tersine. Bir hayvan tavuk değilse, bir hayvan tavuk değilse, değil ise, değilse iki ayaklı değildir. Bu şekilde tersini alabiliriz. Karşı tersi ise şu ifadeyle şu ifadeyi ne yapacağız? Yer değiştireceğiz. Bir hayvan iki ayaklı değil ise Değil ise nedir? Tavuk değildir. Tavuk değildir. Bu şekilde ne yaparız? Cümlemizi kurarız arkadaşlar. Geçiyoruz. Altıncı soru küme sorularına başladık arkadaşlar. B kümesi verilmiş. iki, üç, dört kümesi veriliyor. Buna göre aşağıdakilerden hangilerinin B kümesine eşit olduğunu bulunuz diyor. Bakalım. bir ile beş arasındaki doğal sayılar kesinlikle B kümesine eşittir. Çünkü iki, üç ve dörtten oluşur arkadaşlar. Geçiyoruz. beşten küçük doğal sayıların içinde sıfır da olduğu için B kümesine eşit değildir. Bu olmaz. Bunu geçtik. E kümesine geçiyoruz. iki ile dört arasındaki e, ve iki ve dört dahil olmak üzere doğal sayılar diyor. Bu da nedir arkadaşlar? Yine iki, üç ve dörttür. Bu da B kümesine eşittir arkadaşlar. Son şık altıdan küçük ikinin katı olanlar diyor. B kümesinde ne var arkadaşlar? üç olduğu için bu da B kümesine eşit değildir. Yani B kümesi C'ye ve neye eşit oluyor? E'ye eşit olmuş oluyor arkadaşlar. Yedinci soru. A ve B birer küme olmak üzere diyor. Şunlar verilmiş. dört S A fark B, üç S B fark A, iki S A kesişim B. Ne yapacağız arkadaşlar? Bunların üçünün de aynı anda ortak katını alacağız. Yani on iki K'ya eşitleyeceğiz arkadaşlar. Eşitleyelim. Burayı üç K ile, burayı dört K ile, burayı da altı K ile eşitleyebiliriz arkadaşlar. Yazı çiziyoruz şu şekilde. Şekilde çizmek çok güzel oluyor arkadaşlar. A, B diyorum arkadaşlar. A fark B'ye üç K diyorum. B fark A'ya dört K diyorum arkadaşlar. A kesim B'ye de altı K diyorum arkadaşlar. S A dediğimiz S A dokuz K'dır. Şu. S B dediğimizde nedir? on K'dır. Toplarsak on dokuz K yapar. Ee, on dokuz K'yı soruyor arkadaşlar. Burada S A birleşim B nedir? Şuraya S A birleşim B diyelim. Toplasak on üç K yapar değil mi? Hepsini toplarsak. Bu da elli iki eşitmiş. Buradan K'yı bulabiliriz. elli ikiden dört çıkar. dörde bölersek elli iki. Getir burada yerine yazarsak arkadaşlar. on dokuz çarpı dörtten ne yapar? otuz sekiz, yetmiş altı olarak S A artı S B'yi bulmuş oluruz arkadaşlar. Geçiyoruz. Burada sıralı ikili e, sorusu var arkadaşlar. Sıralı ikili sorusu da sorulabilir. Ne yapıyoruz? Böyle bir eşitlikte birinci bileşeni birinci bileşene, ikinci bileşeni ikinci bileşene eşitliyoruz. iki m eksi bir eşittir yedi diyorum. iki m eşittir sekiz yapar. M eşittir dört yapar. üç n artı bir eşittir on diyorum. üç n eşittir dokuz yapar. N eşittir buradan üç yapar. M eksi n'yi soruyor değil mi arkadaşlar? dört eksi üçten cevap birdir diyoruz arkadaşlar. Kartezyen çarpımında sorulma ihtimali var. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Kartezyen çarpımında nedir? A mesela bir, iki diyelim. B kümesi üç, dört diyelim.
Karte, A kartezyen çarpımı B nedir? Sıralı ikilerden oluşur şu şekilde. Mesela bir üç, ondan sonra bir dört, ondan sonra iki üç, iki dört. Bu şekilde bir A kartezyen çarpımı B kümesi de sorulma ihtimali var arkadaşlar. Geçiyoruz. Yani bizim cevabımız burası ama şu sağdaki soruda sorulabilir. Geçiyoruz. Bir okulda bulunan iki yüz kırk öğrenci ile ilgili olarak aşağıdaki bilgiler veriliyor. Sarışın kızların sayısı, sarışın ne? Bu hasta, sağlam falan gibi sorular da var arkadaşlar. Evet, ne, ne yapıyoruz? Sarışın kız, sarışın erkek, esmer kız, esmer erkek. Bakalım şimdi. Kızlar var elimizde. Bir de erkekler var. Bir de sarışınlar var. Sarışın, esmerler var değil mi? Şimdi bakalım. Sarışın kızların sayısı sarışın erkeklerin sayısının e, iki katı. Yani x ile iki x diyebiliriz. Şu şekilde diyebiliriz. Esmer kızların sayısı ile esmer erkeklerin sayıları toplamı sarışın, yani şu A ile B diyeyim mesela. A artı B arkadaşlar. Toplamı sarışın kızların sayısının altı katıdır. Yani sarışın kızlar dediğimiz iki x'in altı katı. Şunun altı katı yani on iki x yapar değil mi? Şu şekilde yazabilirim. altı kattır. Buna göre bu okulda kaç tane sarışın öğrenci bulunmaktadır? Yani sarışın öğrenci dediği üç x soruluyor. Evet, sorumuzu da bulduk. Şimdi arkadaşlar bütün okul neydi? Aşağı taraf on iki x, yukarıda üç x de orada. Tüm okul nedir tüm okul? on beş x'tir. Toplam on beş x. Tüm okulun öğrenci sayısı kaç? iki yüz kırk. X eşittir. Buradan ne yapar? on beşe bölersek on altı yapar. X'i bulduk. Bizden neyi soruyor? Sarışın erkekler, yani üç x'i soruyor. üç çarpı on altıdan kırk sekiz olarak bu şekilde cevabı bulacaksınız arkadaşlar. Geçiyoruz. Son sorumuz. Böyle bir alt küme sorusu sorulabilir arkadaşlar. Olmak üzere A alt küme, K alt küme, B koşulunu sağlayan kaç farklı K kümesi yazılabilir diyor arkadaşlar. Burada A kümesini mecburen K kümesi kapsaması gerekiyor. Yani K kümesinin içinde A virgül B garanti olacak. Biz bunları seçmiyoruz. Bunu, bunu soru seçiyor arkadaşlar. Buna dikkat edin. Geriye kalan şu dört elemandan biz alt kümeler oluşturacağız. dört elemandan kaç alt küme oluşturuyoruz? iki üzeri dörtten on altı tane alt kümeler oluşturabiliriz arkadaşlar. Bu şekilde sorulabilir veya e, içinde işte mesela B kümesi verir. A, B, C, D diye. İşte içinde A olan e, iki eleman alt küme sayısı gibi sorulabilir.
Örnek veriyorum. İçinde A olan dediği anda A'yı siz seçmiyorsunuz. Dikkat edin. A olan veya olmayan sorulara aynı sorulardır. A'yı siz seçmiyorsunuz. E, geriye kalan üç elemandan iki, bir eleman seçiyorsunuz mesela. üçün birli kombinasyonundan üç çıkacak. Yani bir eleman mesela A B gibi veya A C gibi bir eleman seçiyorsunuz. Bu şekilde üç tane alt küme oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Neyse, sorumuz bizim nedir? Şu şekilde yapmış oluyoruz arkadaşlar. Evet, dokuzuncu sınıf birinci dönem birinci yazılı sorularımızı bu şekilde hazırlıyor, hazırlanabilir arkadaşlar. Öyle söyleyelim arkadaşlar. Siz yine çalışmalarınıza devam edeceksiniz. İyi çalışmalar diyorum. İyi günler diyorum arkadaşlar.